Çözüm üreteceğiniz noktada bir, tarım kesimini düşünelim. Yatırım yapmanız lazım. Ne yapmanız lazım? Gübreye yatırım yapmanız lazım. Gübreyi ürettiğiniz o ürün reçetelerini oluşturan ham maddeler. Onların tamamına yatırım yapmanız lazım. Teşvik vermeniz lazım. Bu işe kafa yoran iş adamlarını desteklemeniz lazım. O yan ürün dediğimiz bütün ürünlere yatırım yapmanız lazım ki dışarıya olan e, bağımlılığınızı azaltmanız lazım. İlaca gelin aynı şekilde. Tohuma gelin aynı mantığa gelin. Enerjiye gelin. Bugün Türkiye Cumhuriyeti Devleti hemen hemen yüzde yüz enerjide dışa bağımlı. E, bu noktada biz enerjimizi üretemediysek, bir petrol çıkaramadıysak veya doğal gaz çıkaramadıysak hangi vizyonla bu işi yaptınız? Yani siz eğer bu mantığı çözemediyseniz, dolayısıyla devleti düşünen devlet adamlığı yoksunluğu var. Yani kendini devlete vakfedecek, gecesini gündüzüne katacak. Çanakkale'ye bu kadar insan, iki yüz elli bin insan gitti, canını verdi, şehit oldu. Siz vaktinizi vakfedemiyorsunuz. Kendinizi vakfedemiyorsunuz. Gecenizi gündüzünüze katarak araştırma yapacaksınız. Yani para politikasını ona göre kuracaksınız. Bütün bu yatırımları yapacaksınız ve toplayıp bütün bu argümanları yerine getirdiğiniz zaman siz tarım kesiminin sağlıklı üretim yapmasını sağlayabilirsiniz. Gelin diğer tarafta sağlığı düşünün, eğitimi düşünün, şehirciliği düşünün. Bunların tamamını yapabilmeniz için bir para politikasına ihtiyacınız var.